Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar yine birbirinden güzel denemelerle karşınızdayız. Tam olarak ÖSYM tarzında günlük hayatta ilişkilendirilmiş ne kolay ne de zor tam ÖSYM ayarında sorularla bugün karşınızdayız. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bir otomobil dış aksamından iç donanımına, motorundan klima sistemine tüm çalışan mekanik ve elektriksel aksamını incelemek isteyen bir öğrenci grubu bir otomobil fabrikası ile görüşerek randevu almıştır. Randevu günü gelmeden ön hazırlık yaparak bilgi sahibi olmalarını gerektiğini söyleyen grup başkanı Ahmet, fiziğin bazı alt dallarından kısa bilgiler ve notlar çıkarılmasını yapılacaklar listesine eklemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu listede incelenen alt dallardan birisi olamaz demiş. Arkadaşlar zaten mekanik ve elektrik aksamından dolayı direkt A şıkkı ve B şıkkını alabilirdiniz. Optik de farlarından arkadaşlar bakın hani otomobil farlarının yaydığı ışıkla ilgilendiği için veya aynaları işte dikiz aynasıdır, yan aynalardır, bunları da arkadaşlar optik olarak alabilirdiniz. Şimdi yüksek enerji ve plazma fiziği ve termodinamik var. Termodinamik de klima sistemi olarak aldığımızda klimanın soğuma sistemi veya ısıtma sistemi, kalorifer. Termodinamik buraya girecek ancak yüksek enerji ve plazma fiziği yok arkadaşlar. Olamaz dediği için de D şıkkını alacağız. İkinci soru. Kırmızı otomobildeki Hasan kendisine doğru karşı şeritten gelen siyah otomobilin süratini yanından geçerken kendisi 80 km/saat sürat ile gitmesine rağmen çok daha hızlı algılamaktadır. Yolculuk devam ederken önündeki aynı yöne giden kamyoneti geçerken süratini 120 km/saate çıkarmasına rağmen kamyonetin hızını geçerken çok yavaş algılamıştır diyor. Bu durumun temel nedeni yargılarından hangileriyle açıklanabilir demiş. Arkadaşlar zaten bunlar görüleceği üzere zıt yönlere giderken tabii ki hızlarının toplamı kadar algılayacak. Aynı yöne giderken ise kamyoneti geçerken ise şöyle düşünelim bakın yandan düşündüğümüzde eğer şunu kamyonet olarak düşünürsek şöyle işte bakın bu kamyoneti geçerken nasıl algılayacak? Hızlarının farkı kadar algılayacak. Bundan dolayı biz burada bir görecelikten bahsediyoruz. Yani nereden baktığına, buradaki referans sistemine ve gözlemciye göre değişecek bu. Bu durumun temel nedeni arkadaşlar tamamen hareketin göreceli oluşudur. Cevabımız C şıkkı olacak. Yani siyah otomobilin kamyonete göre süratli olması ya da kırmızı otomobilin sahip olduğu süratin değişmesi burada etkili değildir gençler. Temel nedenimiz hareketin göreceli oluşudur. Üçüncü soru. Ortamdaki basıncın değişmesi madde molekülleri arasındaki mesafeyi değiştirdiğinden dolayı hal değişim sıcaklığı bundan etkilenmektedir. Buna göre bu bilgiyi desteklemek amacıyla bu örneklerden hangileri verilebilir? Karlı günlerde araçların geçtiği yerlerde karın çabuk erimesi, Evet arkadaşlar, bakın aracın geçmesi buradaki basıncı arttıracak. Basıncın artması da karın normalde 0 santigrat eriyen bu karın eksi 4 derecede, eksi 6 derecede erimesini sağlamak, yani kolaylaştırmak. Bunu örnek olarak verilebiliriz. Yine dağlarda açık hava basıncının az olması, P0'ın az olması da erimeyi zorlaştıracaktır. Dağlardaki deniz seviyelerine göre geç erimesi de bu basınç değişimiyle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Düdüklü tencerede de arkadaşlar buhar basıncının artması, yemeğin kaynama sıcaklığını arttırması ve rahat bir şekilde, çabuk bir şekilde yemeğin pişmesi de yine basıncın hal değişiminin etkisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani cevabımızın E şıkkı olduğunu ifade edeceğiz. Dördüncü soru. Şişme bir havuzun içinde şişme yatak üzerine oyun oynayan 3 çocuktan şekildeki kırmızı mayolu kız şundan bahsediyor. Havuzun dışına atlamaktadır. Dışarı hiç su çıkmadığı varsayılacakmış. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi kaldırma kuvveti incelenirken arkadaşlar bir kabın içerisinde 3 farklı cisimden bahsedilir ve eğer su kütlesi 2D olduğunda bunlara da D, 2D ve 3D dediğimizde şöyle KLM şeklinde isim verelim. Bakın arkadaşlar buradaki H yüksekliği neye bağlıydı? Kaldırma kuvvetine bağlıydı. Tüm cisimlere uygulanan toplam kaldırma kuvveti nasıl değişiyorsa, yani hangi oranda değişiyorsa yükseklik de o şekilde değişecekti. Ve dolayısıyla K ve L'yi atmam toplam kaldırma kuvvetini değiştirmediği için H değişmeyecekti ama M'yi yani bu 3D'yi attığımızda battığı için FK azalacak ve bundan dolayı da H azalacaktı. Şimdi bu bilgiyi kullanarak çözülebilecek bir soru. Ben bu kızın dışarı atlaması sonucunda sistem üzerine etki eden toplam kaldırma kuvvetinin azaldığını söyleyeceğim. Kaldırma kuvveti azalırsa H yüksekliği de yani havuz su yüksekliği de azalacaktır arkadaşlar. Yatağın suya batan kısmı azalmıştır diyor ikincide. Başlangıçta 3 kişiyi kaldırıyordu. Daha sonra 2 kişiyi kaldıracak. Dolayısıyla batan kısmı azalacak. Bu da doğru arkadaşlar. Yatağa etkeden kaldırma kuvveti azalmıştır dedik. Yanlış olacak. 1 ve 2 D şıkkı dördüncü sorumuzun cevabıdır. Beşinci soru. Yandaki direnç değerleri verilen lambalar ile kurulmuş elektrik devresinde iç direnç önemsiz. Pil ile beraber tüm lambalar ışık vermektedir. Lambaların hepsi ışık veriyormuş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K lambası L lambasından daha az parlaktır. Şimdi arkadaşlar üst kola baktığımız zaman yani pile AB dersek şöyle şurası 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 A olacak. Diğer tarafta B, B ve B olacak. Bakın K ve L ayrı bir AB kolunda. Diğer M, N ve diğer lambalar ise farklı bir AB kolunda. Dolayısıyla bunlar paralel olacak arkadaşlar. Paralellikte ne diyoruz? Diğer pillerden etkilenmiyor ve ben buraya bir I akımı göndersem K'dan I geçecek, L'den de I geçmiş olacak. Güçlerini yazacak olursam K'nın gücü I kare 2R, L'nin gücü ise arkadaşlar I kare çarpı 6R olacak. Gördüğü gibi L daha parlak. K L'den daha az parlaktır. Doğru bir ifade olmuş. 2'ye baktığımızda M lambası N lambasından daha parlaktır demiş. Arkadaşlar sadece o kola bakalım. O kola baktığımızda sadece yani şurada bakın yeşille yuvarlak için aldığım kola bakarsanız Üst taraf toplam R, 2R daha 3R yapar. Ona 4I götürelim. Aşağısı da 4R olduğu için paralel kollarda potansiyel fark eşittir mevzusundan dolayı buna da 3I gidecek. Yani şu i ile karıştırmayın, üstündeki i ile karıştırmayın arkadaşlar. Şimdi M'yi aldığımız zaman PM eşittir 16I kare çarpı R olurken N'ye baktığımızda ise arkadaşlar 9I kare çarpı 4R'den 36 tane işte P diyelim. 36 I kare R P diyelim. Bu da 16P oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar M N'den daha parlak değil, N daha parlak. Bakın gitti. Üçüncü öncüle baktığımızda N lambası patlarsa K ve L bundan etkilenmez demiş. N'nin patlaması arkadaşlar oraya akım gitmemesi farklı bir AB kolunda paralel olan K veya L'yi etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu da doğru bir öncül olmuş. 1-3 C şıkkı doğru cevabımız. Altıncı soru. Yukarıdaki tabloda kısmen dalgaların sınıflandırılması verilmiştir. Bazı yerler ise boş bırakılmıştır. Buna göre boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilirse doğru olur demiş. Dalgalar titreşim doğrultusuna göre enine ve boyuna olarak ayrılıyordu biliyoruz ki arkadaşlar. Birinci yere boyuna gelecek. Taşıdıkları enerjiye göre de mekanik ve elektromanyetik olmak üzere ayrılıyordu. Buna da mekanik gelecek. Şimdi enine ve boyuna ayrılmasında gençler bakın yay, su ve elektromanyetik olacak üçüncüsündeki. Şöyle EM yazalım. Boyuna da sesi yazmamışlar. Buraya da ses olacak. Zaten 5'te hangisi gelirse oluyor. Boyuna mekanik, elektromanyetik ses dediğimizde boyuna mekanik, elektromanyetik ses ve gama dediğimizde cevabımızın E şıkkı olması gerekecektir. 7. soru. Mustafa bir manav reyonunda sarı biberlere, kırmızı domateslere ve yeşil salatalıklara bakmaktadır. Manav mavi, sarı ve kırmızı renkli ışıklarla sürekli döngü şeklinde aydınlatılmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Aydınlatılan ortam sadece tek bir renkte aydınlatıldığını da ifade etmiş arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat ederseniz mavi renkli ışıkla aydınlatılan salatalıklar demiş. Yeşil salatalık mavi renkli aydınlatıldığında arkadaşlar iki tane ana rengin birbirini yansıtmadığını söylediğimizden dolayı siyah görünecektir. Doğru bir öncül olmuş. İkinci öncüle baktığımızda sarı ışık ile aydınlatılınca biberler yeşil. Biberler sarı zaten, soru söylüyor burada bana. Sarı da sarı sarı görünür. Yanlış. 3'e baktığımızda mavi ışık aydınlatılınca domatesler kırmızı. Mavi ile kırmızı yine ana renk, iki ana renk siyah görünür. 3 de gitti. 4'e baktığımızda ise arkadaşlar kırmızı ışık ile aydınlatılınca salatalıklar siyah görünür demiş. Salatalık yeşil, kırmızı da ana renk, yeşil de ana renk, siyah görünecektir. Bu da doğru olmuş. 1-4 E şıkkı olacak doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel sorularla yine karşınızdaydık. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve destek amaçlı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.